Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda en düşük emekli maaşından bahsedeceğiz. En düşük emekli maaşı şu anda 3500 lira. Asgari ücrete gelen zamdan sonra emekli maaşı da söyleniyor. Soruldu. Emekli maaşını da söylemiş olayım, 4500 lira civarında olacak. Yani 1000 lira civarı bir zam gelecek en düşük emekli maaşına. Olay bu. Asgari ücrete demiştim ki 8622 demiştim. Şu anda 8506 lira. Yani ne kadar oluyor? 100, matematik çok kötü, ayıptır söylemesi. Ne kadar yanılmış oldum? 122 lira olsa 100 lira yanılmış olacağım. 506 lira olduğuna göre 22'den 6 çıkacağız. Yani 110, 115 lira falan yanıldım aşağı yukarı. 115 lira civarında yanıldım. Dolayısıyla yakın yakın bir rakam. Gerçi beklenen o civarlardaydı zaten ama işte 9000 10.000 diyen de vardı. İlk zamanlar ben hiç sarkaçta falan bakmadan 10.000 lira olur, 9.000 lira olur falan diyordum. Ama sarkaçta bakınca sarkaç 8622 rakamını çıkartmıştı. 8506 lira oldu asgari ücret. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Allah bereket versin. Ama Allah'ın bereket vermesi için bir şey var, aracı var. O aracının adı ne? Enflasyonun düşük olması. Enflasyon düşük olursa Allah da bereket vermiş olur. Ama AK Parti varken enflasyon düşük olur mu? Hayır. Seçime yakın her türlü icraat olabilir. İnanın. Yani seçime yakın borsa patlar. Bileşik endeks patlıyor. Hisse senetleri yerinde sayıyor. O da bir tuhaf bir patlama. Ondan sonra seçime yakın size ucuz domates, hıyar satarlar yine tanzim satış adı altında. Sonra İstanbul seçimlerini kaybedince hiç o tanzim satış şeyleri yok. O oraya o yalakalığa, yani seçim zamanı halka her türlü yalakalık yapıyor ama bazı halktan insanlar da siyasilere yalakalık yapıyor. O dönemde siyasilere yalakalık yapan, bakın bize ucuz salatalık satıyor diyen kişilere sesleniyorum. İstanbul seçimlerini kaybettikten sonra AK Parti tanzim satışı niye uygulamadı? Bir daha uygulamadı. Çünkü o tamamen seçim rüşvetiydi. Dolayısıyla seçime yakın dolar 1 TL olsa, enflasyon 0 olsa, işte asgari ücret bir daha ara zamla asgari ücret 15 bin liraya çıkartılsa, işte 15 bin liranın 5 bin lirasını devlet ödese, 10 bin lirasını devlet ödese, 5 bin lirasını işveren ödese ve işverenlere SSK primi alınmasa, SGK primi falan alınmasa, işte aklınıza gelebilecek dolar 1 TL'ye falan inse yine inanmayın. Niye? Çünkü seçime yakın her türlü icraat olabilir. Bütün hükümetler için geçerli budur. Geçerlidir. Yani ben sadece AK Parti için demiyorum bu sefer. Açık konuşayım. Hemen hemen bütün hükümetler seçime yakın icraat yapıyorlar. Belediyeler de öyle. Ne zaman genel seçim var? Genel seçimdeki hükümetleri oy alsın diye belediyeler ne yapıyor? Parça parça seçime yakın her taraf asfalt bilmem ne falan. Senelerce çamur çiğniyorsun. O belediye oraya dokunmuyor. Seçime yakın yapıyor. Bu nedir? İkiyüzlülüktür. Seçim için, oy için yapılan hizmet hizmet değildir. O yalakalıktır, ikiyüzlülüktür ve aslında vatan hainliğidir diyebiliriz. Diyeceksin niye? Çünkü normalde yapmıyorsun. Sen yapmayarak vatana ihanet etmiş oluyorsun. Sadece oy için yaparak da vatana ikinci ihanet etmiş oluyorsun. Yani seçime yakın yapılan hizmet, hizmet değil, ikiyüzlülüktür, vatan hainliktir. Ne derseniz deyin, yalancılıktır, dolandırıcılıktır. Aklınıza gelebilecek her şeyi söyleyebilirsiniz seçime yakın yapılacak icraata. O yüzden seçime yakın yapılan icraatları önemsemeyin. İşte en düşük emekli maaşı 100 bin lira olsa da yine güvenmeyin bunlara. 100 bin lira olduğu zaman ekmeğin teki 200 lira olur herhalde. Yani ekmek 5 lira değil 200 lira olur. O yüzden ben buradan diyorum, seçime yakın icraatlara anca saf insanlar kanar, saf insan olmayın. Ve yani seçime yakın yapılan icraatlar, enflasyon bile düşebilir. Bazıları diyor ki ya enflasyon düşemez, bu gidişle düşemez diyor. Çünkü asgari ücreti yüksek zam yaptı, herkes zam yapacak falan filan bilmem ne bilmem ne. Enflasyon inanın düşer. Gider süpermarketlerini hepsini tutuklar. Market sahiplerini. İşte onlara ceza yağdırır falan. Adamlar baskıyla mecburen icabında alış fiyatlarından bile aşağı vermek zorunda kalırlar falan. Aklınıza gelebilecek her türlü kötülüğü yapar bunlar ve bu kötülük sayesinde seçime kadar enflasyon yani işte son senelerde %300, %400, %600'e kadar, %700'e kadar çıkan enflasyonlar, enflasyon son işte 3-4 senede %700'e kadar çıkan enflasyon <laughs> inanın sıfıra iner. Mümkün mü bu? Mümkün. Yaparlar bunlar. İşte gidip Arap ülkelerinden bir yüksek miktarda dolar alırlar faizle bilmem neyle. Salarlar piyasaya, dolar bir bakmışsın iyice düşmüş aşağı. Mümkün mü bu? Mümkün. Her şey mümkün. Ama seçime yakın yapılan icraat bilin ki seçimden sonra Haşit'te Blackbird hazırlanmak üzeredir. O hükümet kazansın, size bildiğin geçirirler yani.
O yüzden seçime yakın hangi hükümet yaparsa yapsın seçime yakın yapılan icraatları önemsemeyiz. O ikiyüzlülük hizmet değildir o. İkiyüzlülüktür, yalakalıktır. Ve ben vatan hainliği de diyorum. Niye? Çünkü sen bu kadar devletin imkanları var. Seçimden önce kullanmıyorsun. Halkı senelerce çamurda gezdiriyorsun. Seçime yakın yol yapıyorsun. Bir değeri var mı? Yok. İşte seçime yakın EYT'yi çıkartıyorsun. EYT'ye karşıydın güya. Demek ki EYT hani işte şey yapıyordu. Ekonomiye kötülük yapıyordu. Bilmem ne yapıyordu. Ekonomiyi batıracaktı. İşte bilmem neydi. Ama Suriyelilere 40 milyar dolar harcıyor. Gerekirse bir 40 milyar dolar daha harcarız diyor. Aynı kişi. Suriyelilere harcıyorsun ama Türk milletine gelince harcayamıyorsun. Yani dolayısıyla seçime yakın yapılan icraat vatan hainliğiyle eşdeğerdedir. Hangi parti yaparsa yapsın. Ben AK Parti için demiyorum. Hepsi için diyorum. Açık ve net. Niye? Çünkü sen bunu vereceksin bana, değil mi? Seçime yakın veriyorsun ama seçimden önce benim buna ihtiyacım var. Sana yalvarıyorum, hiç sikinde değil. O zaman bir değeri yok yani onun. Olay bu. O yüzden seçime yakın yapılan icraata falan kanmayın. Ve asgari ücret kaç para olursa olsun önemli olan enflasyon rakamıdır. Benim 5500 liraydı asgari ücretim, değil mi? Asgari ücret 5000 liraya indirsinler. Ama enflasyon da ciddi anlamda, kalıcı anlamda insin. Ha ben yine oy vermem çünkü seçime yakındır o. Seçime yakın yapılan icraatlara asla oy verilmez. 3600'e karşıydı. 3600'e karşıydı. 3600'e karşı olan 3600'ü çıkartıyor. EYT'ye karşıydı, EYT'yi çıkartıyor. Öğrencilere, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilere terörist diyordu bu adam. Şu anda onların faiz affı yaptı. KYK affı yaptı. Ondan sonra <laughs> başka şu anda taşeronlara kadro konuşuluyor. Daha önceki seçimde taşeronların bir kısmına kadro verildi. Ne oldu? Seçim rüşveti gibi. Şimdi bir kısmına daha verilecek. Ne oldu? Salak olanlar da ne yapacak? Aa bak gördün mü, bize kadro veriyor. Bir dahaki seçimde bize de hepimize kadro verir. Olur biter derler. Gider oy verirler falan. Dolayısıyla seçime yakın yapılan icraat hangi parti olursa olsun vatana ihanettir. Sen normalde yapabiliyorsun. Buna gücün var. Ekonomik gücün de var. Devlet olarak işte potansiyelin var ama yapmıyorsun. İlla seçime yakın yapacaksın o yolları. Seçime yakın boyayacaksın o demirleri. Seçime yakın yapacaksın o işte derenin üstündeki betonları. İşte seçime yakın her taraf asfalt, simsiyah, petrol, asfalt yapılıyor. Ama seçimden önce insanlar çamur çiğniyor. Hiç sikinde değil. İşte ya altyapı geçmesini bekliyoruz. Altyapı da geçmiyor oradan. Demek ki altyapı geçmesini beklemekle ilgili bir sıkıntın yok senin. Altyapı geçmiş zaten, her yerde internet bile var. Neyi bekliyorsun sen? Seçime yakınını bekliyorsun. Ve seçime yakın yapınca utanmadan geleceğim, benim kapımı çalacağım. Ben senelerce çamur çiğneyeceğim.
Ben belediyede çalışırken de yerel belediye olan İzmit Belediyesi'nde giydirmiştim belediye başkanına. Bizim yolumuz niye yapılmıyor, biz öküz müyüz falan filan diye yazmıştım. O da şimdiki AK Partili milletvekili İlyas Şeker'e şikayet etmişti. İlyas Şeker de beni çağırdı makam odasına, aklınca posta koyacak. Bak bakayım dedi, sen nasıl dilekçe vermişsin. Başladım ben okumaya, biz öküz müyüz falan filan. Ondan sonra ben özür dileyeceğim zannetti İlyas Şeker. Ben dedim ki bunların hepsi normal. Yani ben belediye çalışanıyım diye benim yolumu bozma hakkına sahip değil belediye. Ben belediyede çalışırken de belediyecileri hepsine giydirmiştim. Belediye başkanı, ilçe belediye başkanı dahil. Hepsi de AK Partiliydi. Dolayısıyla yani bizim hani bir laf var ya, her horoz kendi çöplüğünde öter diye. Ben kızdığım zaman her çöplükte öterim yani. Senin yani herhangi birini evinin içinde dövebilirim. Kendi evinin içinde dövebilirim yani. Ben her şeyi yapabilirim. O yüzden haklıysam kralını tanımam. Ama kızmadığım zaman biraz da mesela burada ben ekranlarda fazla bağırmıyorum, çağırmıyorum falan filan, bazen öyle bir şey zannediyorlar. Oysa ben komşuyu rahatsız etmemek için, komşu hakkına girmemek için bağırıyorum. Bağırmıyorum. Aa, gündüz vakitleri bugün şarkı bile söyledik mesela. Bağırdık, bağıra bağıra şarkı falan söyledik, bilmem ne yaptık falan. Dolayısıyla yani insanlar Jetali fazla sesli konuşmuyor <laughs> falan filan diye korkuyor falan zannetmesinler. Ben komşumu rahatsız etmekten korkuyorum. Başka bir korktuğumuz bir şey yoktur. O yüzden bazı işte diyor falanca kişiden korktum, şöyle korktum, böyle korktum lan. <laughs> Kahkahayla gülüyorum ben de. Tutturmuşlar bana şizofren şizofren. Lan siz şizofren görmemişsiniz ama biraz daha kaşınmaya devam ederse bazıları konuk defterinde onlar şizofren neymiş görecektir onlar. Neyse. Onlarla şimdi hiç uğraşamıyorum. Zamanı geldiği zaman o trollerle falan uğraşacağız tabii ki. Olay bu. Olay bu. Bakalım asgari ücret dediğime yakın tuttu. Memur zammı için %27 dedim. Ortalama memur zammı genel anlamda %27 zam gelecek dedim. Şeye de en düşük emekli maaşı da 3500 lira 4500 lira çıkartılacak. Yani 1000 lira üstüne koyacak diyorum. Bakacağız, göreceğiz. İnşallah diyelim. Bakalım kısmet. Öngörülerim nokta atışı bazen tutuyor, bazen de nokta atışına yakın tutuyor. Bakalım en düşük emekli maaşı nokta atışına yakın tutacak mı? Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın. Akıllı olun. <laughs> Yani seçime yakın icraatlara inanmayın.